Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mami. Bugün sizlere sınırsız bir şekilde Gmail nasıl açılır sizlere bunu göstereceğim. Kesinlikle telefon numarası onaysız bir şekilde ve biraz sonra vereceğim taktiği uygularsanız sınırsız bir şekilde Gmail açabilirsiniz. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, bu videoya da like atmayı unutmayın. Gelecek olan videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini de tümü yaparak gelecek olan videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar iki tane Google Chrome gibi tarayıcı uygulaması indirmemiz gerekiyor. Bir tane indirseniz de olur ama bir Gmail açmak yerine iki tane Gmail birden açabilirsiniz. O yüzden iki tane indirmeniz sizler için daha iyi olur. Arkadaşlar ilk olarak telefonumuzu uçak moduna alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar DuckDuckGo tarayıcısına giriyoruz. Arama kısmına Gmail aç yazıyoruz. Ve arkadaşlar bu cümleyi aratıyoruz. Hemen aratalım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bu hatadan sonra arkadaşlar uçak modunu kapatıyoruz. İnternetimiz şimdi yerine gelsin. İnternetimiz geldi arkadaşlar. Daha sonra sayfayı bir kere yeniliyoruz. Burada arkadaşlar birinci siteye değil ikinci siteye Gmail hesabı oluşturma sitesine giriyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan hesap oluştur diyoruz. Arkadaşlar buraya herhangi bir isim veya soy isim girebilirsiniz ama siz yine de isimlere dikkat edin. Hemen bir isim girelim. Ben buraları hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki bilgileri doldurduktan sonra ileri diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizden telefon numarası istemedi. Aşağıdan gün, ay ve yılı ayarlıyoruz. Hemen buraya ayarlayalım. Arkadaşlar yılı 2006 yapmanızı tavsiye ederim. 2006 yapsanız daha iyi olur sizler için. Daha sonra cinsiyetimizi seçiyoruz. Tekrardan ileri diyoruz. Aşağı doğru geliyorum arkadaşlar. Kabul ediyorum'a tıklıyorum. Arkadaşlar bu taktikle Gmail hesabı açmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi zaten hesabımız buraya geldi. Arkadaşlar bu uygulamada yapacağımız son bir şey kaldı. Tüm verileri temizlemek. Onun için arkadaşlar yukarıdaki ateş işaretine basıyoruz. Daha sonra buradan tüm sekmeleri ve verileri temizle diyoruz. Tüm sekmeler ve verilerimiz temizlendi. Daha sonra uygulamayı kapatıp arka plandan siliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sizlere söyleyeceğim bilgiler gerçekten çok önemli. Bu taktiği arkadaşlar her dakika yapmayın. 7 veya 8 dakikada bir yapın. Çünkü ard arda açtığınız zaman Google bunu algılıyor ve sizin bot kullanıcı olmadığınızı anlamak için sizlerden telefon numarası istiyor. Bu telefon numarasıyla arkadaşlar 3 defa veya 4 defa Gmail açtığınızda artık telefon numarasını bile girseniz Gmail hesabı açamıyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu durumda da kalmamak için 7 veya 8 dakikada bir girip bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Ve bu sayede sınırsız bir şekilde Gmail hesabı açabilirsiniz.
Şimdi Opera uygulamasına gireceğiz. Girmeden önce tekrar uçak modunu açıyoruz ve arkadaşlar uygulamaya giriyoruz. Hemen uygulamamız açılsın. Sizlere burada ne yapmamız gerektiğini hemen söyleyeceğim zaten. Arkadaşlar arama kısmına Gmail aç yazıyoruz. Bu cümleyi aratıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bu hatadan sonra arkadaşlar uçak modunu kapatıyoruz ve internetimizin yerine gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. İnternetimiz yerine geldi. Şimdi sayfayı bir kere yeniliyoruz. Buradan arkadaşlar en üstteki siteye girmemiz gerekiyor. Daha öncesinde arkadaşlar sizlere böyle bir bildirim gelirse bunu reddedin. Ve ilk siteye giriyoruz arkadaşlar. Buradan hesap oluştur diyoruz. Arkadaşlar buradaki bilgileri girin. Ben buraya biraz hızlı geçeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar buradaki bilgileri doldurdum ve ileri diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizden telefon numarası istemedi. Buradan gün, ay ve yılı ayarlıyoruz. Sonra cinsiyeti ayarlıyoruz arkadaşlar. Buradan günü sallıyorum. Ayı da aynı şekilde sağladım arkadaşlar. Yılı 2006 yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonra cinsiyeti erkek olarak belirledim ve ileri diyorum. Daha sonra en aşağıya gelip kabul ediyorum diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımız açıldı. Arkadaşlar dediğim gibi bu taktikleri 7 ila 8 dakika geçtikten sonra yapın. Her 7 ila 8 dakika sonra arkadaşlar bunu yaptığınızda sınırsız bir şekilde Gmail hesabı açabilirsiniz. Şimdi buradan çıkıyorum. Daha sonra Opera'nın üstüne geliyorum. Uygulama bilgisi diyorum arkadaşlar.
Verileri temizle diyorum. Alan yönetimi diyorum arkadaşlar. Buradan tüm verileri sil diyorum. Ve bu sayede arkadaşlar sınırsız bir şekilde Gmail açabilirsiniz. Her Gmail açtıktan sonra arkadaşlar bu adımları uygulayın. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu güzel taktiği sizlerle paylaştım. Aklınıza takılan bir şeyler olursa ben size yorumlar kısmından elimden geleni yapmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.